Aa, Davut yatıyor musun?
Yorgunum hanım.
Hadi baba giyin, gitmiyor muyuz?
Of. Nereden çıkardın şu işi be Ulviye?
Oratorya dinleyeceğiz Davut, ne güzel. Hadi üşenme.
Oratoryo da neymiş?
Kızlar var ya baba. Öyle parmaklarının üstünde dans ediyorlar. Öyle yumuşak yumuşak.
Senin aklın kızlarda.
Nein yavrum, öyle değil. Opera bu. Koro var, solistler, senfonik orkestra.
Oo, hani baleydi anne. Ben de gitmem o zaman.
Aa, olur mu yavrum, para verdik, önceden biletlerimizi aldık.
Ya Ulviye mecbur muyuz her hafta bir etkinlik? Fenalık geldi, alma şu biletleri. Bir hafta sonunda uzatalım şöyle ayaklarımızı, kafamızı dinleyelim.
Oğlumuz için yapacaksın bu fedakarlıkları Davut. Danışmanımız ne dedi?
Yahu boş ver o danışmanı Ulviye, bir şeyden anladığı yok.
Her şeyden anlıyor Davut, öyle deme. Ayrıca opera, bale, tiyatro herkese lazım.
Bana lazım değil bu yaştan sonra. Göreceğimizi gördük, alacağımızı aldık.
Bana bale lazım baba.
Herkese hepsi lazım yavrum. Sanat bu.
Bana bale lazım. Hah tertip geldi.
Geldi hayırsız.
Geç mi kaldık tertip?
Al. Önce bir merhaba de Dumkov.
Merhaba. Bana da bilet almışsın yenge, öpeyim.
Hah öyle işte, aferin. Yengen seni nasıl düşünüyor bak.
Her zaman öperim amca, sağ olsun. Seni de öpeyim.
Berhudar ol. Gel ben de seni öpeyim. Bu ne koku?
Lahmacun mu yedin yine tertip?
İğrenç. Derhal git elini yüzünü yıka.
Yürü tertip.
Aa, kravat da takmamış. Olmaz.
Takar benim kravatlardan bir tane.
Hı hı.
Takarım amca. Kızlar güzel miymiş tertip?
Kızlar yok tertip. Boşuna heveslenme. Operaya gidiyormuşuz.
Ha?
Vallahi öyle.
Al. Alır mı? Öyle eşek gibi. Tek tek insene oğlum şu basamakları. Bağırtma beni.
Tek tek iniyor çocuk Davut. Çok öfkelisin.
Öfkeliyim evet. Bu sene de bu çıktı. Bir hafta sonra evimizde oturamıyoruz.
Almancılar gezmeye gidiyor Sevim.
Almancı yok burada gözüm. Hepimiz Türk'üz. Söyle böyle hatırını kırarım.
Söyle böyle amca. Konsere gidiyoruz. Kızdırma babamı. Ne güzel oratoryo.
Tövbe.
Sinirlenme Davut. Adam sarhoş. Ne dediğini bilmiyor.
Demesin öyle.
Halis bir taksi çağır yavrum. Geç kalıyoruz.
Duydun mu tertip?
Ben gelmesem be tertip, hiç açmıyor ya.
Annem duymasın bir daha hiçbir yere götürmez vallahi.
Ben de rakımı içiyorum.
Zıkkım iç.
Her 10 Kasım içerim serbest. Beyaz leblebiyle.
Koroda çok güzel kızlar varmış tertip.
Ne yapayım?
Ne güzel dinleriz öyle yumuşak yumuşak.
Taksi!
Baba atla!
Al! Babalar atlamaz. Güzel konuş patlatırım ha.
Yok patlatmak Davut. Bin demek istedi. Lütfen biner misin?
Hah. Her 10 Kasım böyle. Benim adım Cemil. İçerim. İçer içer ağlarım.